Hepinize merhaba değerli dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün çok yine yani ne çokum ya. Bugün yine bomba bir video ile karşınızdayız. Petshop kuruyoruz arkadaşlar kuzenimize. Şimdi balıkları aşılıyoruz. Şu anda gelen sadece tek tür Japonlar var arkadaşlar. Beyaz Japonlar, normal yerli Japonlar, teleskop Japonlar falan. Onları aç, e, aşılıyoruz. Sizlere şöyle bir akvaryumları tanıtayım. Bir görün. Ufak bir sohbet olsun. Size de sohbet olsun. Bir bakın siz de izleyin. Bakalım nasıl beğenecek misiniz? Yeni türler, yeni şeyler geldiği zaman dükkanın son haline her şeyini tek tek detaylı bir şekilde çekeceğim sizlere. Ben bir arka kameraya geçeyim göstereyim size. Videoya geçmeden önce umarım videomu izlerken keyif alırsınız. Ama önce aşağıdaki like butonundan bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız like butonundan bir like atmayı unutmuyoruz. Kanala abone değilseniz sağ alttaki abone butonundan da abone olup bildirimleri açarsanız benim videolarımdan daha çok ve ilk siz izlemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Haydi videoya geçelim. Evet canlarım. Şöyle arka kameraya geçtik. Size şöyle bir göstereyim gelen balıkları. Neler var neler yok. Arkadaşlar Showboy Japon olarak geçiyor. Bakın koi değiller. Hani sazangillere ait bir Japon türleri var içerisinde. Mesela şu gördüğünüz büyük, arkadaki büyük şurada. Şu kayayı hatırlamışsınızdır. Evdeki setteki kaya. Sistem basit. Pipo filtreyle çeviriyoruz. Zaten pipo filtreyle de on numara bir görüntü alacağımıza eminim. Yaklaşık on gün sonra da şu andaki suyu zaten berraklığını görüyorsunuz. on gün sonra da bu sular yine aynı bu berrak, berraklıkta olacak. Şöyle yandan göstereyim sizlere.
Betalar geldi. Şu poşetlerin içinde çeşitli çeşitli betalarımız var. Kırmızı renkte, mavi renkte her türlü betamız var. Şunlar half moon diye geçiyor herhalde. Şu ikisi. Bir tanesi de içlerine kaçtı ama Japonların, bilmiyorum o nerede. Şöyle Japonların formuna bakın. Daha yeni açtık. Suları daha iki gün oldu basalı. Ama balıklarda en ufak bir sıkıntı yok. Zaten Japon balığı. Ama aşılama yönteminde yaptık. Şu anda da görüyorsunuz. Balıklar aşılanıyor buradaki sudan. Yine Japon aşı-, aşılıyoruz. Bir üst katta yine beyaz kırmızı kafa Japonlar var. Aynı şekil burada da. Bunlar yerli Japon olarak geçiyor herhalde. Bunları tam bilmiyorum ama Japon olayını. Şurada teleskoplar var. Buraya vatozları saldık arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın şöyle. Bunların içinden bir tane zayiat var. Şurada arkada. Görüyorsunuz. O da belki şokta yaşayabilir, bilmiyorum. Bunların hepsi normal leopar vatoz olarak geçiyor. İçine mangrove kökünü attım. Suda hafif bir sararıklık var. Biliyorsunuz ki pH'i düzenliyor. Şöyle yine yandan göstereyim size. Şimdi pipo filtreleri tek çeviren tek bir kafa motoru var. O da burada. Bakın. Bu kafa motorunun çıkışı altı çıkışlı. Ben bunu toplamda on iki çıkışa çevirdim. T koydum hepsine teker teker. iki burada, iki burada, iki burada, iki burada. En altlara da ikişer tane koydum. Güzel bir sistem yaptık. Bakalım nasıl olacak. Normalde bunun sump sistemi şu şekilde, e, şu şekildeydi. Bakın şurada sump sisteminin borularını görüyorsunuz. Onu da bir tarif edeyim. Hani siz karar verin nasıl bir sistem olduğuna. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya dış filtre haznesini, yani dış filtreyi buraya koyuyoruz. Dış filtrenin çekiş borusu, yani temizleme borusu. Şimdi burada en alttan suyu güzel bir şekilde alıyor. Dış filtre temizliyor. Dış filtre kuvvetli olması gerekiyor. Dış filtre suyu basıyor arkadaşlar. Suyu bastığı hortum buraya veya buraya geliyor. Buradan da şimdi basıyor, doluyor. Buradan şelale yöntemiyle buraya aktarılıyor. Fazla su da şuradan gördüğünüz deliğin içinden geçiyor. Şurada görmüş olduğunuz borunun içinden şuradan buraya akıyor. Burası doluyor, taşıyor. Ayrıyetten buraya akıyor arkadaşlar. Bu sistem hiçbir, yani o kadar saçma bir sistem ki, sebebi de biliyorsunuz ki burada en ufak bir balık rahatsızlığı, burada beyaz benek rahatsızlığı, burada kırmızı solungaç rahatsızlığı olabiliyor, pul dökmeleri olabiliyor. O yani en ufak bir balıktaki sistemi komple alıyor, çeviriyor çeviriyor, tüm sulara veriyor. Yani bu sistem çok yanlış bir sistemdi. Zaten biz de onları iptal ettik. Hani suları tam şuraya kadar çıkarttığımız anda tekrar sistem <laughs> aktif hale geliyor. O yüzden biz suları şurada falan keseceğiz. Yani yukarıdan aşağıya su sistemi kesinlikle olmayacak.
Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya gelecekler. Şuraya koloni ciklet koyacağım arkadaşlar. Sarı prenses, mavi prenses ve portakal cikletten olmak üzere üç koloni düşünüyorum bakalım. Eğer bulabilirsek e, güzel fiyatlardan şuraya yine Yunus ciklet almayı düşünüyoruz. Ayrıca ısıtıcıları da şöyle yaptım. üç tane, bir, iki, buraya da bir tane taktım. üç. Buradaki sıcaklık burayı dengeler. Şimdi bunu yirmi sekize aldım sular ısınsın diye. Bunu yirmi altıya düşüreceğim. Büyük ihtimalle burayı yirmi altıya düşürdüğüm zaman burayı yirmi dörtte, yirmi dört buçuk, yirmi beşe kadar yükselecek. Çünkü cam biliyorsunuz iletken bir madde. Suları ısıtacak. Ayrıca suların bir an önce ısınabilmesi için de şöyle görüyorsunuz. Biraz dağınık ama kettle yöntemiyle suları ısıtıyorum. İçine birer kettle su döküyorum ki sular biraz hızlı ısınsın ki ısıtıcılara çok yük bindirmeyelim. Çünkü dükkanda aşırı derecede elektrik şeyi var. Prizlere her şey takılı. Ayrıca şurada da ısıtıcı çalışıyor. İçerisinin, içerideki ortamın ısısını da ayarlayabilmek için. Sistem bu şekilde. Şimdi özellikle e, lepistes severler için lepistes akvaryumu buraya kuracağız. Ayrıca buraya da. Şimdi buraya da buraya da. Buraya büyük ihtimalle özel tür lepistes koyacağız. Mangrove kökü falan var. Su pH'i falan kendi otomatik ayarlayacak zaten. Buraya normal yerli lepistes koyacağız. Meleklerimiz olacak. Ayrıyetten platilerimiz olacak. Çöpçülerimiz olacak. Ne bileyim ayrıyetten hani karışık tür ciklet olacak. Burası komple Japon, yani şu alt kat, yani bu üç set Japon seti olacak arkadaşlar. Şu anda da balıklar aşılandı. Balıkları arkadaşımız suya atacak. Onları da bir görün isterim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Çalışın çalışın. Malzeme falan
Görüyorsunuz şu anda Japonları yeni yerlerine aşılıyoruz.
Geldi.
Gidiyor, gidiyor.
Şimdi akvaryum içindeki pislikleri falan görüyorsunuz. Bunlar bir dibe çöksün. Dibe çöktükten sonra zaten su tazeleyeceğim. Hani ısıtılmış su da ekleyeceğiz üzerine. Dipteki tortoları alacağız. Aşılama bitti. Yaklaşık on dakikadır hava hortumu yardımıyla aşılamamızı yaptık. Suyun rengini görüyorsunuz. Çamur gibi.
Reis, patron.
Malzeme almaya gitti ya şunları falan.
Hmm. Karşıya mı?
Yok bro, Beykoz'da da nereden bilmiyorum. Gelen giden alıyor, bir şey dediğimiz yok ya. Siteden tortu soruyor. Kapıyı açtım, içeri tortu soruyor.
Ne?
Kapağını büktü
Bunu istiyorsan şey yap. Poşeti böyle uğraşma. Bak dök bunun içine. Dök kovanın içine.
Böyle bana bir şey yok.
Kovanın içinden daha rahat alırsın. Dök kardeşim kovanın içine. Dök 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 dök. Dök dök kovanın içine dök.
Ama
Yavaş dök ama. Çalkalama balıkları. Yavaş dök. Yavaş dök. Yavaş dök. Tamam, sık ağzını aç. Ağzını bırak. Ağzını bırak, balıklar çıksın. Balıklar çıkamıyor. Ağzını sal. Sal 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 sal.
Bir şey olur mu acaba?
Sal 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 sal.
Soran çok da kartı falan yok. Veremiyorum ki.
Tamam, sakin ol. Onları al eline. Al bir poşeti. Yavaşça.
Kartı martı almadın mı?
Abi alamadım ya.
Öldürme. Üstte kalanlar var.
Broşür bastırıyorum.
Evet.
Broşürü gösterdim yani.
Üstte kalanlar var.
Nasıl bir şey?
Elini al. Elini al. Çalkalama balıkları. Elini al.
Abi şu şeyi biz arıyoruz ama ulaşamıyoruz. Bir tane var ya.
Hayır yani.
Bu kuş almaya şimdi bu yer bulamadık.
Al elini.
Kapı ağzında kaldı. Bu Selçuk abi geldi. Biz onu çok tutuyoruz.
Tamam, al elini.
Köpek olarak işte kaçırıyoruz.
Ha.
Bunun yerleri var burada. Yumurta tarzı şeyler var ya. Burada abi.
Anladım mı?
Sana şuraya buraya yapabiliyorsun.
Tamam.
Dur, kuşu nasıl göstereceğim?
Abi o cam şekli.
Ya olur mu?
Var bunun tarzları da.
Tarzları var bende de ben ben hallederim.
İçine led falan döşenme de var.
Yani şu görselliğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ya arka, ya balık besleyen arka ki kanalımdaki herkes balık besliyor yani yüzde yetmişi balık besliyor.
Ama şuraya sığmaz.
Ya şu arka fonlarınızı mavi yapın arkadaşlar. Şu görselliğin güzelliğine bakın.
Evet piyasa bir biraz
Yani akvaryum içinde hiçbir şey yok. Bir tane pipo filtre var.
Yani değişik.
Görüyorsunuz yani şu duran güzelliği.
yeşilmek lazım.
Yani süs müs bunlar boşa şeyler.
Galiba.
Yani boş şeyler. Tabii herkes zevkine göre yapıyor ama kesinlikle yani, yani arka fon mavi olsun, bırakın akvaryum sade olsun yani.
Tam olur oraya ama.
Şu görsel güzelliğine bakın ya.
Kapıyı değiştireceğim.
Ya bir de ben son halini bir şu güzel bir şekilde şu camlarını sileyim, balıkları aşılamalarını bitireyim.
Sıkıntı olmaz.
O zaman bir görün siz bakalım nasıl olacak. Mermi gibi çıkacak bu akvaryumlar.
Olmaz. Ben bulurum ondan sonra sorarım abi. Cem var mı?
Bunların hepsi havuz balığı arkadaşlar. Havuzdan tek tek değil yani kepçe yöntemiyle seçilmiş, alınmış balıklar. Ama balıkların içinde en ufak bir rahatsız olan yok. Hani bir yan dönme, mön dönme, hani ne bileyim. Balıklar çok sağlıklı, bir sıkıntı yok.
Mama gelmemiş daha. Sadece bunu mu alırız? Mama gelmedi.
Görüyorsunuz.
Ya herkes mama satıyor. Abi. Saat yedi bile mama satıyor.
Yok, millet de ayağı alışır ya. Şey yapma.
Soran çok.
He.
Şimdi aynı yine bu akvaryum setin için arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz beyaz beyaz kafa, kırmızı kafalarımızı aşılayacağız.
A yüz birde falan yaşıyor.
Ondan sonra onları da salacağız buraya.
A yüz birde
Buraya da iki boy salacağız. Yine boyutları aynı. Teleskoplar ve normal Japonlar.
Olsun ya, bir şey olmaz. Burada hayvan bakan çok. Böyle bir ihtiyaç var ya. Bulursun yani.
Aynen diyorlar.
Kuşlar ne zaman açtı?
Biz diğerlerini falan bir aşılayalım. Bunları aşılarken de açalım. Siz de izlemiş olursunuz arkadaşlar.
Evet. Gerçi bu dönemde bir şey de açmak zor ama.
Evet canlarım, şu andaki son durum böyle.
Ne yapalım abi, hayırlısı.
Şöyle bir göstereyim sizlere.
Öyle Allah yardım eder bir şekilde ya.
Bütün setlere birer ikişer tane Japon attık. Japon atmamızın sebebi de biliyorsunuz. Pipolar bir bakteri tutsun. Aynı şekil buraya. Şöyle göstereyim sizlere.
Bir broşür broşür bastırayım da dağıtacağım hep.
Buraya ciklet türleri gelecek arkadaşlar.
Kuş falan yok mu?
Koloni halinde.
Abi sandalları yeni boyadık biliyor musun?
Yani şöyle dört dişi bir erkek sarı prenses, dört dişi bir erkek mavi prenses, dört dişi bir erkek beyaz prenses.
O yüzden atamadım. Daha Onları da yapıp
Buraya karışık ciklet boyları gelecek. Burada Japonlar, teleskop Japonlar duracak.
Sultan falan gelir mi?
Gelir abi.
Ne kadar ya şu an sultanların piyasası?
Aynı şekilde Son düzenlemeler böyle.
Abi bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sultan dört yüz ve beş yüz lira arası falan.
Buraya dün gece son anda bir balık aldık arkadaşlar.
Yine düşmüş sanki.
Ya abi normal piyasada altı yüze yedi yüze veriyorlar da biz şimdi yeni dükkanız.
Melek, lepistes falan. Hani şöyle görün.
Pet shoplar genelde altı yüz yedi yüz istiyorlar.
Böyle sistem güzel oldu.
Dışarıdan bu gruplar falan var ya, Facebook'ta, oralarda dört yüze dört yüz elliye falan buluyorsun.
Buraya vatozları attık ama vatozlar hepsi köklerde. Şöyle göstereyim size. Köklerde, samplarda falan yapışık. Şöyle altlarından yaklaşık bir yirmi yirmi beş tane falan var.
Ama grupta görüyorsun abi. Malı can, canlı görmeden anlayamıyorsun.
Şöyle göstereyim sizlere tek tek.
Ya tabii ona bir şey diyemem ya.
Akvaryum sistemlerini komple daha güzel oturtturacağız.
Abi ben sana yüz bire
Onu sen sana diyorsun.
Mermi gibi yapacağız. Hiçbir sıkıntı olmayacak.
broşür bıraksam dağıtabiliyor musun markete?
Yok.
Burada
Benim sıkıntım olmuyor.
Onu kabul etmem.
kumlarımız var her çeşit.
Ben birine kapıya dikeyim de broşürden çıkanın poşetini attırırım ben.
Benim genelde kullandığım silis kum. Yani sıfır derecede kum olarak geçiyor.
Değil mi?
Ayrıyetten mesela bundan bulamıyorduk.
Eyvallah abi sağ olasın.
Şu güzelliğe bir bakın. Mermi gibi. Diğer Japonlar için, alt ekipmanlar için de güzel sistemler var. Şöyle bir de şeyleri göstereyim size. Burada Lepistes'in e, yavruluğu var arkadaşlar. Biliyorsunuz an-, anaç balıkları üste atıyorsunuz. Alta yavrularını bırakıyor. Yiyemiyor. Lepistes biliyorsunuz canlı tür doğuran, yani canlı doğuran bir balık ve yavrularını yiyor. Aynı şekilde burada da var.
Sen de biliyor musun?
Burada karbonumuz var arkadaşlar. Karbonlar böyle. Burada yine dış filtre malzemesi seramiğimiz var. Burada fileli yavruluklarımız var. Bunlarda daha güzel yavruluk büyütebiliyorsunuz. Yine elyaf çeşitlerimiz burada. Her türlü elyaf şeyleri var. Ayrıca buraya gelelim. Metilen mavisi ilaç çeşitleri olarak. Ayrıyetten su düzenleyicilerimiz var. Yosun ve salyangoz gidericimiz var. Ayrıyetten iç filtreler var. Boy boy değişiyor.
Şey boruları.
Burada da aynı şekilde. Tek çıkış lava motorları, çift çıkış lava motorları. Yem olarak da şu anda Aqua, Aqua'nın yemleri var. Burada Japon yemi var. Burada büyük çikletler için. Burada ayrıyetten molly plati için var. Tekrar Japonların küçük boyları var arkadaşlar. Burada kaya tuzlarımız var. Bunu mesela her e, pet shop'ta bulamıyoruz. Hani bu bir, bir paket yani bunu şöyle bir aldığınız zaman iki ay, bir ay yeter size. on numara güzel bir şekilde tablet halinde. iki yüz litrelik akvaryuma mesela üç tane attığınız zaman çok güzel iş görüyor.
Sarma torba
Burada yine ısıtıcılarımız var. Derece derece değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Dedim adam. yirmi tane muhabbet aldım, üç tane sultan aldım.
Raflar böyle. Bura böyle komple bir pet shop dükkanı.
Abi dur, eski abi.
Burayı sıfırdan kuruyoruz.
Ahmet abi. Ahmet abi bak.
Her şey mevcut arkadaşlar.
Yağlı boya. Yani
Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmuyoruz. Ayrıca kanala hala abone değilseniz alttaki abone butonundan abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu şekilde daha çok video gelmesini istiyorsanız like'a yüklenmeyi unutmuyorsunuz.
Neydi? Hani
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.